Evet sayın seyirciler, 60. bölümden herkese merhaba. 60. bölümün şerefine Maçka'ya gidiyoruz. Gerçi 4. bölümün şerefine de Maçka'daydık herhalde ama bugün çok kalabalık olacağız. Maymunlar cehennemine çevrileceğiz Maçka'yı. <laughs> Gidiyor oraya. Lubunyalar bizi bekliyor. Maçka'da ata biniliyormuş, kimse söylemedi. Neyse ki spora aşık lubunyalar var da bir araya geleceğiz. Ben ki <laughs> gecelere doymuş bir lubunya olarak gündüz daveti aldım. Çok hoşuma gitti. <laughs> Gerçekten artık kulüplerde patır patır çatır çatır patladığımız çatladığımız yetti. 20'leri böyle bitirdik. 30'lar ve gerisi artık gündüzler ve spor. Spor. <laughs> Sporla muhatap olmayan <laughs> benimle muhatap olmasın. <laughs> Kurallarım var, yalan söyleyemem. <laughs> Değiştim arkadaşlar. <laughs> 10 sene önceki tanıdığınız ben yok artık. Ama eskiden böyleydi falan diyorsunuz. Eskiden öyleydi. Benim şimdi bütün alışkanlıklarım değişti. Yaşam biçimim değişti. Çünkü ben sürekli aynı looplardan sıkılıyorum. Bana değişiklik lazım. İnanın ki gecelerin dibini sıyırdım ben. <laughs> Tamam mı? Baktım ki <laughs> gecelerin efendileri kırklarına geldiklerinde ay dişim, ay belim diye diye sapır sapır dökülmeye başladılar. Neyse, aynı loop'ta değilim ben. Siz Facebook pencerelerinde <laughs> tamam mı? Neyse, kimseye gönderme yapmayayım. Çünkü kimsecikler buna değmez. Ben biliyorum. Anksiyetik orospular. Bakın ne bunlar? Pembe. Yani ne demek oluyor bu? Doğru yoldayım. <laughs> Gerçekten çok doğru yoldayım. 10 yıl önce <laughs> beni tanıyanlar ve beni tüketenler, yani 10 yıl önce de 10 yıl önceki arkadaşlarım. <laughs> Eskiden böyle değildi diyor. Ya ben kendimi yıkıp yeniden yapılandırmak üzerine kuruluyum. Sıkılıyorum. <laughs> Tamam mı? Ben arkamı dönüp o kapılardan çıkıp gittikten sonra o kapılar bana açılsa ne yazar, açılmasa ne yazar? Ben aynı kişi değilim ki. Ben basit bir kızım. Beni çiçekler, böcekler, kelebekler ve ağaçlar heyecanlandırıyor. Bak. <laughs> Gerçek bir serseri olduğuma karar verdim. <laughs> Ben gerçek bir <laughs> serseriymişim yani. Hem de bu yani İstanbul'a geldikten sonra falan gelişen bir şey değilmiş. Ben <laughs> 12-13 yaşında da çok serseriymişim. Bütün hetero akranlarımı <laughs> parmağımda oynatıyormuşum. 12 yaşında <laughs> kafa Fransızmış benim.
<laughs> Roma dönemiymiş hatta. <laughs> Lisede de öyleydim. Buraya geldim. Burada da çok fena şeyler yaptım. Hem gayken sonra bir de <laughs> travesti oldum. Sokak çetesiymişiz. Anladım. Çok serseri gibi mi duruyorum? Yeter serserilik nereye kadar? Şimdi günah çıkartıyorum. Kiliseye gitmek yerine doğaya kaçıyorum. Orman beni affet diyorum. Parklar beni affet. Ağaçlar beni affet. <laughs> Kuşlar beni öyle. Parka bahçeye her zaman varım. Ama ben sürekli yenilik istiyorum. Yeni insanlar, tüketilmemiş ilişkiler. Ben zombi de görmek istemiyorum. Hortlak da görmek istemiyorum. Yani ben bunları görmek istediğimde zaten açıyorum. En dip korku filmlerini buluyorum. Bu ihtiyacımı böyle gideriyorum. Kendini yenilemeyen insan bana selam vermesin kardeşim. Bu konuda ciddiyim. Çünkü ben hayatıma dokunan insanlarda hayatıma katacak ne gibi heyecanları var? Buna bakıyorum. 10 yıl önce seni bırakmışım mesela. 10 yıl sonra gelmişsin. Ben bu filmi 10 yıl önce defalarca kere izlemiştim. Şimdi 10 sene sonra neden izleyeyim ki falan oluyorsun yani. Sen kendini yenilemedikten sonra kim seni merak etsin mesela hani gibi durumlar söz konusu. Her şeyi denemek lazım. Denemekten korkmamak lazım. Yenilikten korkmamak lazım. Ay ben değiştim demekten de korkmamak lazım. Değişmeyen insan mezarını seçsin. <laughs> Gerçekten böyle. Hayat bu. Böyle. Ha? Neyin başı ve sonu var ki? Hiçbir şeyin başı sonu yok. Ama değişmeyen insan değişmek zorunda. <laughs> Gerçekten. İnsanların ilgisini yitirmek istemiyorsa yeni uğraşlar edinmeli. Hayatına yenilikler katmalı. Kendinin altını üstüne altını üstüne getirmen lazım sürekli. Aynı tarz film çeken yönetmenler bile beni sıkıyor yani hani. Öyle söyleyeyim. Bana söyleyecek değişik bir şeyin olmalı. Beni şaşırtmalısın. Beni tavlamalısın. Herkes için böyle. Geldim 10 sene önce böyleydim ya bıraktığın gibiyim. Hiç korkma diyorsun. Aynı kişiyim ben diyorsun ama karşındaki aynı kişi olmayabiliyor. Aynı kişi olmadığın noktada bu defa aynı frekansta da olmuyorsun. Parkta şimdi azacağız. Biliyorsunuz herkesle görüşmüyorum ben. Çünkü <laughs> herkesle kavgalıyım. Yani herkesle kavgalıyım dediğim görmek istemeyeceğim insanlar var. Ama bugün daveti alınca dedim <laughs> benim görmek istemeyeceğim insanlar <laughs> sporla haşır neşir değiller. Onlar kulis çevirmekle meşguller. <laughs> Kulis çeviren insanla da benim işim yok artık yani. Anlatabiliyor muyum?
Benim <laughs> başarı merdivenlerine tırmanmak gibi hırsım yok. Basit bir yaşam biçimi seçtim. Başarı merdivenlerine tırmanmak isteyenler bütün kulisleri çeviren insanlar. Tamam mı? <laughs> Hasetler. Tırnaklarını yiyorlar. Oturdukları yerde. <laughs> Mutsuzlar. Benden uzak olsunlar. Üzerime kimse yıkılmasın. Ben üzerine kimsenin yıkılmıyorum çünkü. Böyle ismini duyunca midemi bulandıran insanlar var. Gerçek anlamda var. İnsanlar göt. <laughs> Falan filan. Hani bir köşenizde siz atkı falan örün, bere örün. Omurgasızlar da var. Boykot edilen sanat galerilerinde sergi açmak için yalamadıkları göt kalmamış falan hani. Sabahtan akşama kadar Hornet'teki <laughs> anladın mı? Kene bunlar. Keneler çıktı diyorlardı da doğruymuş. Ama ben kazıdım attım hepsini. Yıkıldı, döküldü, yozlaştı, kalabalıklaştı, anlamsızlaştı. Yani o sınırlar var ya, o sınırlar. Sınır kontrolü hiç yapılmadı. Sınır kontrolü yapılmayınca da yıkıldı. <laughs> Tek başıma gayet mutluyum ağaçlarımla, çiçeklerimle, böceklerimle. Önce kendimi iyileştirmem lazım dedim. İnsan içine tekrar karışmadan önce. Evet tatlım. Ay çay alsaydık keşke. Soğuk çay. Alabilirim aslında bir koşu. Bir koşu soğuk çay alıp geleyim ben. Evet arkadaşlar. Süper. <laughs> Yeni takıntım bu çaycı. Akaretlere inen cadde üstünde. Eve dönerken ya da parka çıkarken ya da ne zaman istersen. <laughs> Ben burayla sponsorluk anlaşması yapayım. Bakalım şimdi. Neyse. Geçmiş geçmişte kaldı. Ben dağlara, bayırlara, <laughs> kedilere, kuşlara prim vereyim, farelere vereyim, yılanlara vereyim. Tamam mı? Bunlar da fısır fısır fısır. Fark etmez. Bu saatten sonra bu isimlerle yakın olan isimleri de çıkardım hayatımdan. Bastım böyle yarım düzine insana engel bastım. Hiç kimse kalmaması pahasına hayatımda. Kızları bulacağız. Yani kimsenin bakmadığı yerlerde ne varmış? <laughs> Tam anlamıyla yerlerde ne var? Ha? İnsan ilişkileri beni köreltti. İnsan ilişkilerinde seçiciyim artık. Ay ne güzelmiş kız şu ışık. Evet, zamana aşığım ben. <laughs> Gerçekten ağaçlara aşığım. Evet arkadaşlar.
Maymunlar Cehennemi'nden herkese merhaba. <laughs> Maymunlar Cehennemi. <laughs>
Bir tarafına biri, bir tarafına biri. Gel bu tarafa gel.
Süper.
Aslı, biraz geri çeksene.
Evet.
Geleceğim değil mi?
Nereye geleyim?
Ben göstereceğim, sonra kalkacağım. Bir şey yapmayacağım.
Yatarak mı ısınacaksınız?
Şu şekilde gösteriyorum. Kalça açma. 1, 2, şu.
Hmm.
Gel.
Hoca bize taktı arkadaşlar. <laughs> Canımızı alacak bu akşam. Hocam yetmez mi artık? <laughs> Canımızı alacak bu hoca.
Ama ayağı yapmıyor musun? Hoca da onu alıyor.
Ay çok güzel gözüküyoruz ya.
Yok, ayağı değil. Burçak Tekin TV.
<laughs> Aşkım. <laughs> Evet. Hello. Süper. Çok çalışıyoruz arkadaşlar. Maratonlara katıl. Evet ya, böyle ciddi bir şekilde.
Aşkım squat yapacaksın. Neredesin pardon?
<laughs> Geliyorum hocam.
It's squat time. Ve şu an gullüm yapıyor.
Hocam geliyorum.
15 tane.
<laughs> Çok şey zıplamayın. Önce ayakları sürür gibi.
Ya Burçak Tekin'le koşuyoruz. Ama birileri var orada. Nerede? Ha, çantalar.
Frenlerinizi açın. Kendinizi salmayın. Acelemiz yok, bir yere yetişmiyoruz.
Şurada bir ışık var. Burası bu arada şu aradan çok iyi görünüyor. Melekler iniyormuş gibi.
Koşarken karın aktif. Çünkü karın aktif olmazsa ne olur? Dalak şişer.
Okay.
Dalak şişerse koşmaktan bıkarız, bir daha koşmak istemeyiz.
Geliyor musun kız? Çalış, çalış kızım, çalış. Ama 5 dakikalık şey gerçekten bir saat. Yürü 4 projektör. Ay şurada çeşme vardı, elimizi yüzümüzü yıkadık kadar gelmiş.
Hadi oraya. İlk GP noktamızı ilerliyoruz arkadaşlar. Bütün maratonları ele geçireceğiz bu saatten sonra. Hakkımızı söke söke alacağız bütün organizasyonlardan.
Burası aldım işte.
Yarışmıyoruz tabii ki.
Şimdi Çeşme'de dinlenmeye geldik. Çeşme başına. Evet. Su ihtiyacınızı buradan giderebiliyorsunuz.
Ay çok doğru bir yer şu an.
Evet. Böyle bir iki tane nokta bulunca hayat güzelleşiyor baby. <laughs> Neredeydin? Spor salonundan çıkıp mı geldin?
Neredeydim? Hayır, spora sabah gittim. Çünkü sabah kafa düşürücü bir olay yaşadım.
Aha.
Spora gitmem gerekiyor dedim. Bir işim çıktı, arkadaşım geldi, bir şey halletmemiz gerekti falan. Çıkamadım, bir şey oldu derken bir de su aldım markette, şeyi unuttum falan. Of, hayat çok zor. Ama yetiştim bence size bir noktada.
Evet, bayağı 40 dakikadır hoca bize takmıştı ama sen geç kaldı kağıdı aldın mı? Çok güzel bir gün geçirdim. Şöyle süperdi vallahi ya. Güzel terledik, yorulduk. Müzik de dinledik. Ha, koştuk bile. <laughs> Biliyorsunuz ki her şeyi yaptık. Harika. 60. bölüm çok güzel olacak. 60. bölümde koşmaya başladık. Yürüdük, dağları tepeleri aştık. Çok güzel kızlarla, oğlanlarla bir araya geldik. Gerçekten 60 bölüm taçlandı, onurlandırıldı. Işıkların altından, güzel mekanların önünden eve gidiyoruz. Doğru frekans. <laughs> Doğru frekans çok önemli. Bugün bunu bir kez daha görmüş olduk. Serseri gibi koşuyoruz işte. Ne var yani? Beni benim gibi insanlar bulsun lütfen. <laughs> Neyle ilgileniyorsanız, neye ilgi duyuyorsanız sizi de sizin gibi insanlar bulsun. Tamam mı? Ben hareket enerjisi diyorum. Gençlik ateşi diyorum. Harikayız be. <laughs> Süperiz be. Beşiktaş'tayız. Harikayız. Harika olduğumuz için geziyoruz. Geziyoruz, geziyoruz. Görüşürüz. 60. bölümden herkese iyi akşamlar. <laughs>